Cinayetle yargılanıyorsun. Neden öldürdün adamı? Söyleyemem hakim bey. Öyle gerekti. Ne demek söyleyemem lan? Yol geçen anı mı burası? Adamı öldüreceksin ondan sonra öyle gerekti. Neden öldürdün oğlum adamı? Öldürdüm çünkü kızıma tecavüz etti. Kızına. Nedeni ne olursa olsun cinayetin bir cezası var. O yüzden pişman olduğunu söylersen hapis yatarsın. Aksi takdirde idam edileceksin oğlum. Pişman mısın? Pişmanım. O adamı bin parçaya bölemediğim için, sadece iki kurşunla öldürdüğüm için pişmanım.
Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı.
Gökhan Bey, görünüşe göre son zamanlarda çok alkol içmişsiniz ve bu artık size zarar vermeye başlamış. Tamam, kendinizi düşünmüyorsunuz ama en azından aileniz için alkolü bırakmanız gerekiyor. Ailem için mi? Doktor, onlar zaten benim içme sebebim. Nasıl yani? Dur anlatayım. Yıllar yıllar önceydi. Gökhan, hani babam beni sana vermiyor diye üzüntüden içiyordun. E verdi, evlendik, hala içiyorsun. Niye ilk etapta vermedi, niye? Etap mı? Yok ön eleman koyayım. Oo, bu adam içmesin de kimler içsin be? Alkol var mı? Bardak var mı?
Haydi gel, haydi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim.
Baba! Efendim oğlum.
Yeter lan artık, okuldaki arkadaşlarımın babalarının hepsi onlara araba veriyor. Sen bana neden araba vermiyorsun lan?
Araba mı?
Evet araba. Sanki ilk kez duymuş gibi tepkiye bak ya.
İyi de oğlum, benim arabam yok.
Ay demek benim araba. Lollipop'a bak. Hani biz bir aileydik lan.
Oğlum tamam, biz bir aileyiz de beni bir dinlemiyorsun ki ya.
Ne dinleyeceğim seni be? Bugüne kadar dinledik de ne oldu? Eğer babam ve oğlumu izledin ve ondan biraz ders aldıysan sakın karşımda durma baba. Ezel geçelim seni. Şimdi gidiyorum ve ben araba kullanacağım. Durdurma beni lan!
Ne çıkacağım lan önüne? Tamam git. Git ne bok yiyorsan ye. Tamam hadi.
Hehe, teşekkür ederim baba. Baba?
Efendim Gökhan.
Ya baba, ben bizim arabanın anahtarını bulamadım.
Allah Allah. E arabanın üstüne baksaydın belki oradadır.
Baktım ama arabayı da bulamadım.
Bizim arabamız olmadığı için bulamamış olabilir misin?
Ye, bizim arabamız yok mu?
Yok.
Ama bana var dendi. Koronavirüste.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım.
Adamı hapse atmışlar, kredi borcu. Borcu çok yüksek. O yüzden köşe bucak arayıp her şeyi not et. Her şeyi almamız lazım. Adamın cezasını indirebildiğimiz kadar indirmemiz gerekiyor, anladın mı? Hadi kolay gelsin. Tabii efendim, elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederiz. Öncelikle merhaba, biz haciz memurluğundan geliyoruz. Hocanızın borcu sebebiyle evinizdeki her şeye el koymak zorundayız. Her şey, bizim hiçbir şeyimiz yok ki, bir koltuklarımız var, bir de radyomuz var. Koltuk ve radyo mu? Koltuklar bunlar galiba. Radyonuz nerede? İçeride. İyi, ona da bakalım.
Radyoda bu galiba. Ufaklık ne yapıyorsun?
Baba sen mi geldin?
Baba, ben baban değilim. Ben babanın arkadaşıyım. Sen göremiyor musun?
Babamın arkadaşı mı? Evet ben göremiyorum ama duyabiliyorum. O yüzden her gün burada radyo dinliyorum. Eskiden babamla dinliyorduk ama babam artık şehir dışına çalışmaya gitti. Ama annem söyledi ki yakında gelecekmiş. Gelince beraber dinlemeye devam edeceğiz. İstiyorsanız bugün siz de dinleyebilirsiniz.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Yazması
Pa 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 pa. Pardon abi. Acaba saatinizi öğrenebilir miyim? Ne saati lan? Bu insanlar iyice yüzsüz olmuş ha. Abi sen şimdi bana neden vurdun ki? Yürü git lan buradan.
Ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Oğul, sakın kendini ikinci kez ezdirme.
Bıraktım geldim
Evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime.
demişti anam bana.
Buzda olsan erime.
Sen yine mi geldin lan? Ah, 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 yine geldin. Al o zaman bir daha. Ya abi beni vuruyor ya. Ya sen hareketi gördün mü de vuruyorsun hemen ya. <laughs>
Oğul, sakın kendini üçüncü kez ezdir.
Ne dövdüler lan çocuğu?
Bıraktım geldim evimi geride.
Bu yaşta evlenilir mi oğlum? Daha yaşanılacak çok günlerim var. Bırak gençliğini yaşa be oğlum. Ne gençliği abi? kırk üç yaşındayım ben. kırk üç mü? Oha lan.
Oğlum sadece yaşta bitiyor mu lan? Biz evlendik de ne oldu baksana çoluk çocuğa perişan lan.
Abi çocuk gayet mutlu.
<laughs>
Boşuna uğraşma abi, ben kararımı verdim. Desene gitti çeyrek. Aile içinde küçük bir törenle yapmayı düşünüyoruz. Ne? E sen de aileden sayıldığın için seni de aramızda görmek isteriz tabii. Acaba ben kendimi orada görmek istiyor muyum? Bana başka çare bırakmadınız. Gökhan bak şimdi oğlum, git gelinle konuş. Ben de damadı oyalayacağım, tamam mı? Hadi oğlum sana güveniyorum. Son çaremiz sensin.
Tamam baba konuşma. Ben de. Pardon gelin abla, acaba siz düğünde neden beyaz giyiyorsunuz?
En mutlu günüm olduğu için beyaz giyiyorum.
Ye, damat abinin de neden siyah giydiği belli oldu.
Muhsin, bu çocuğun dedikleri doğru mu? Hayatım küçücük çocuk yalan söyleyecek hali yok ya, doğrudur herhalde. Allah belanı versin Muhsin, seni al bu yüzünü sok. Ne oluyor oğlum, ne dedin lan kadına hayatım?
Ya damat abi ben hiçbir şey demedim ya. Bunu sen ev yenisi yokmuş. <laughs>
Evet çocuklar, dün gece hepinizin resimlerini inceledim ve hepiniz şahane resimler yapmışsınız. Hepinize yüz verdim ama bir kişi hariç. Gökhan kalk bakayım ayağa.
Efendim öğretmenim.
Bak Gökhan, sen de çok güzel şeyler çizmişsin ama burada baban galiba. Babanın kollarını çizmeyi unutmuşsun. Bunu tamamlarsan sana da yüz veririm, tamam mı oğlum?
Öğretmenim ben onu unutmadım. Bilerek çizmedim.
Unutmadın mı? O zaman neden çizmedin?
Çünkü artık babam annemi dövemesin diye.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin. Belli etmesem de her şeyden özeldin. Değer verdiğin şişenin kafası annemden güzel mi?
Merhaba, acaba size bir şey söyleyebilir miyim? Tabii buyurun. Sizi az önce fark ettim ve aklıma bir fikir geldi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Düşünsenize biz evlensek ve bir çocuğumuz olsa. Çocuğumuz sizin kadar akıllı ve benim kadar güzel olsa. Ne kadar iyi olmaz mı? Hmm. Ama bu üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü farklı ihtimallerle de karşılaşılabilir. Başka ihtimal der... Anlayamadım ben ama kusura bakmayın. Aslında anlamamanız normal. Bir örnek vereyim. Mesela çocuğumuz benim kadar çirkin, sizin kadar aptal da olabilir.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola.
Ey sizin yengeyle nasıl gidiyor biraderim? Vallahi ne olsun kardeşim, iyi gidiyor, her şey yolunda. Bu yaz düğünümüz var. İnşallah Allah nasip ederse düğünümüzü yapacağız. Oo iyi iyi, Allah bozmasın inşallah, nasip de varsa. Aynen biraderim, nasip kısmet işleri bu işler. İnşallah hayırlısı iyi olur. Bak iyi insan da lafın üstünü ararmış. Efendim hayatım. Sen alkol mü içtin? Ben de. Ben de çok özledim seni. Kanka ne oldu, ne dedi? Ali seni çok özledim dedi. Ali... Ali kim? Eski sevgilisi.
En dipte hep ben kaldım. Çok zordu, zor nefes aldım.
Güzel miyiz Hikmet? Güzeliz abim.
<laughs> En güzel ben olacağım.
Ya Hikmet kafana sokayım sana, getirme dedim şunu, gönder şunu Allah. Git lan buradan, yürü git. Garson.
Buyurun efendim.
Adın ne lan senin?
Gökhan ama siz kısaca Alfa Çocuk Gökhan da diyebilirsiniz.
Geç otur lan, bugün ben dertliyim. Bugün benimle muhabbet edeceksin.
Niye? Bu adam beni ne sandı lan? Ama efendim patron kızıyor.
Sokarım lan patronunu, otur.
Peki efendim siz nasıl uygun görürseniz.
Terk etti beni çocuk. Ben terk edilecek adam mıyım lan?
Değilsin abi.
Adam mı değilim?
Yok abi adamsın yani seni terk eden ya lollipop'tur ya da gaydir abi.
Neymiş efendim, ben iki yüzlümüşüm, ben tartımışım. Nereye ağır basarsa oraya gidermişim.
Niye? Abi kusura bakma da senin yenge de biraz malmış ya.
Neden lan?
Abi Allah aşkına senin iki yüzün olsa sen bunu mu kullanırsın ya? Allah. Bugün çok içtim. Patron! Tasana lan şişeleri.
Meyhaneci sarhoşum bu gece.